Ankara'da kısa bir süre önce maden ocağında bir göçük meydana gelmişti. O göçüğe ilişkin sıcak gelişmeler var. Telefon hattımızda A Haber Ankara Haber Müdürü Muhammed Emin Karadağ olacak. Muhammed, bir kez daha günaydın diyelim. Kolaylıklar, sözü hemen sana bırakalım.
Günaydın Gökhan Kurt. Ankara güne üzücü bir haberle başladı. Nallıhan ilçesinde Çayırhan Maden Ocağı'nda bir göçük meydana geldi ve bu göçükte ikisi ağır 14 işçi yaralandı. Bu bahsettiğimiz maden ocağı bir kömür madeniydi. Linyit kömürü çıkarılıyordu burada. İsmi Hırkatepe Maden Ocağı'ydı. Olay gece vardiyasında meydana geliyor ve saat 3 sıralarında ocakta bir göçük yaşanıyor. Maalesef 14 işçi de yaralanıyor. Hemen bölgeye arama kurtarma ve güvenlik ekipleri hızlıca sevk ediliyor. Olay yerine sevk edilen ambulanslarla işçiler Beypazarı Devlet Hastanesi'ne getiriliyor. Ardından da durumu ağır olan iki işçi ise ambulansla Ankara'ya sevk ediliyor. Göçüğün nedeni ve sorumluları ile ilgili henüz bir açıklama yok. Çalışmalar devam ediyor. Göçükler genelde zayıf zemin, yetersiz destek, aşırı kazı, su baskını, doğal afetler nedeniyle yaşanıyor. Ancak az evvel söylediğim gibi göçüğün nedeni henüz belli değil. Yetkililer bunu araştırıyor. Umuyoruz ki ağır yaralı işçiler bir an evvel sağlığına kavuşur ve benzer kazalar bir daha yaşanmaz Gökhan Kurt.